Süleyman Demirel Üniversitesi Sivil Havacılık Yüksekokulu'nda mezuniyet töreni gerçekleştirildi. Öğrenciler duygu dolu anlar yaşayarak diplomalarını aldılar.
Süleyman Demirel Üniversitesi Sivil Havacılık Yüksekokulu ilk mezunlarını verdi. Öğrenciler mezun olmanın heyecanını yaşıyorlar.
Doçent Doktor İnan Er Yılmaz, Gökçen Dervişoğlu, Erdoğan Caboğlu ve öğrenciler duygu ve düşüncelerini AkademiX TV mikrofonlarıyla paylaştı.
Bizim için mezuniyet çok anlamlı çünkü bu okulun ilk mezunları 2019 yılında eğitim öğretime başlayan öğrencilerimiz bu yıl itibariyle mezun oluyorlar. Birçoğu sektörde işlerini buldular. Hepsi bugün işlerinden izin alarak geldiler, okulun son günü olarak değil. Ve biz de hepimiz çok heyecanlıyız. Onun için güzel bir hazırlık yaptık. Onlar çok havacılar, aynı zamanda çok havalılar. Hepsine hem sektörde hem de kariyerlerinde başarılar diliyorum.
Tabii benim için de önemli bir mezuniyet çünkü 2 senedir Süleyman Demirel Üniversitesi Sivil Havacılık Yüksekokulu'nun danışma kurulundayım. Diğer taraftan da ilk mezuniyet olması nedeniyle mutlaka burada olmalıyım dedim ve katıldım. Mezuniyet iş hayatına adım atmanın ilk safhalarından bir tanesi ama bununla da yetinmeyip sürekli kendilerini geliştirmeye devam etsinler.
Çok güzel bir ortam. Öğrencilerin mezuniyetlerini gördük. Bunlara şahit olduk. Anneler, babalar, öğretmenler, sektör temsilcileri hepsi buradaydı. Tabii ki havacılık çok geniş bir sektör. Burada mezun olan öğrencilerimizin ileride mesleklerini icra edecekleri paydaşlardan bir kısmı da buradaydı. Hem Çelebi olsun hem de Erah Uçuş Akademisi olarak biz buradaydık.
Şu ana kadar bu heyecanın farkında değildim. Dün yani böyle sanki çok normal bir günmüş gibiydi ama şu an çok heyecanlıyım.
Yani şu an ağlamamak için kendimi çok zor tutuyorum. Isparta'ya ilk geldiğimde 4 yıl önce ne yapacağım, burası çok küçük bir şehir, İzmir'den geldim, çok sıkıcı gibi düşünüyordum ama hiç öyle değil. 4 yıl o kadar hızlı geçti ki şu an diyorum ki keşke okulumu uzatsaydım, keşke birazcık daha final <laughs> sınavlarına girsem. Şu an çok özleyeceğimi hissediyorum. İş hayatına atılmak öğrencilik hayatı gibi de olmayacak. Daha stresli, daha zor olacak. O yüzden hani yeni gelecek tüm arkadaşlarım öğrencinin tadını çıkarsınlar ve Isparta çok güzel bir şehir diyorum.
Bizler de AkademiX TV ekibi olarak Havacılık Yönetimi bölümü mezunlarını kutlarız.
People just want more and more freedom and love.